Merhabalar, günaydınlar sevgili ikizler burçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili İkizler Burcu, biliyorsunuz ki yıldıznameye başladık artık. Ee, ve bir hafta yıldızname, bir hafta e, böyle tarot, kahve falı derken e, böyle böyle gitmeyi düşünüyoruz. Bugünkü açılımdan sonra bakalım sizler de ne isteyeceksiniz? Ona göre bakalım istedim ve eğer hazırsanız otuz Mayıs ve altı Haziran dönemi için, yani bir haftalık süreçte, bugünden itibaren bir haftalık süreçte bizleri neler bekliyor, hangi gezegenlerde nelerle nelere şahit olacağız, neler yapacağız, bunları tabii ki sizlerle birlikte izleyeceğiz. Bakalım benim öngörülerim, yıldıznamenizde çıkanlar, yıldız haritanızda sizlere aktardıklarım ne kadar uyum sağlıyor? Yorumlarda da yazarsanız çok memnun olurum. İkizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan için geçerlidir. Çünkü bu dönem sizin için çok önemli bir güne başlıyor. Bugünün enerjisi çok yüksek. Neden? Çünkü bugün otuz Mayıs, yani Merkürle Güneş'in tam açıda kavuşumu var. Harika bir süreç. İkizler Burcu'nu muhteşem etkiliyor. Açılar çok güzel arkadaşlar. Güzel açılarla seyrediyoruz. Hadi bakalım isterseniz e, bakalım, ben notlarımı aldım. Çok çalıştım arkadaşlar. Ve e, şöyle sizlere de aktarmak istiyorum. Ve güne şu sözle başlamak istiyorum. Kimin yıldızı parlarsa onun imtihanı büyük olur ve sevgili İkizler Burcu, senin yıldızın çok parlıyor. Bugünden itibaren, özellikle bugün bakın saat bir ve üç arasında muhteşem bir etkiye sahipsiniz. Size ritüel de vereceğim aynı zamanda. Ee, ve sevgili dostlar, imtihanınız büyük çünkü parlıyorsunuz, düşman çok çekiyorsunuz ama yıldızlar size yol gösteriyor. Sen yıldızlar arasında yürüyen bir burçsun. O yüzden evrenin seninle olduğunu, evrenin ışığının ve yıldızının seninle birlikte olduğunu da unutmaman lazım. otuz Mayıs'tan itibaren Güneş seyrini İkizler Burcu'nda ilerletirken sevgili dostlar, Ay Yengeç Burcu'nda, İkizler Burcu'nda Güneş seyrediyor. Otoriteyi ele aldığınız bir süre içerisindesiniz. Bugün özellikle dilekleriniz varsa, dilediklerinizin varsa bugünden itibaren size evren çok güzel bir enerjiyle geri dönüşüm sağlayacağını unutmamanız lazım. İkizler Burcu için çok şey söylüyor. Merkür Güneş'in tam kalbine doğru yerleşmiş bir pozisyonda, az önce söylediğim gibi sevgili dostlar, olumlu açılarla adeta sanki böyle ahenkle sizi dans ettirecek e, harika bir güne uyanıyorsunuz aslına bakarsanız. Ve burada arkadaşlar e, gözleri kendine çevirdiğin, insanların seni daha fazla fark ettiği, ışıl ışıl parladığın Bir güne uyanıyorsun bugünden itibaren. Bakalım bugün sizin için önemli. dört Haziran sizin için önemli. iki Haziran sizin için önemli. Zaten doğum ayınızdasınız sevgili dostlar ve doğum günlerinizi de kutlamak istiyorum burada. Ee, ve söz gümüşse sükut altındır sevgili dostlarım. Şu dönemde gerçekten bu e, gökyüzündeki kelamın sizin gönlünüze bir rehberi gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü zaman da söz de sizin için çok kıymetli olacaktır arkadaşlar. Ve İkizler Burcu'nda şöyle bir başlıyorsak, eğer genel bir bakış atmak istiyorsak, gökyüzü seni parma, e, parlak halinle selamladığını göreceksin. Bugün ışıl ışıl bir gün ve sonrasında altı Haziran'a kadarki dönemde ışıl ışıl parlamaya tabii ki devam ediyorsun. otuz Mayıs yani Merkür cazimi gerçeğini gösterir arkadaşlar. Biz buna bu şekilde hitap ediyoruz. Aklın kalbini aşıyor ve fikirlerin adeta altın değerinde olduğunu gördüğün yerde çok değerli olacak fikirlerin. Çünkü e, fikirler, mantıksal düşünceler daha fazla rol oynayacak. Özellikle birilerine karşı e, bazı fikirlerin uyanabilir. Bir anda böyle çat diye bu kişi şöyle ya dediğin durumlar olabilir. Aynı zamanda insanlara akıl verebilirsin. Akıl senin yolunu açıyor. Akıl işsel konularda da faaliyetlerini güzel bir biçimde göstermeye başlıyor. İş konularında da çok güzel gündemlerinizde olacak şeyler olacaktır. Ve yıldızname bugünün enerjisi, bugünün enerjisinde sana aynen şunu söylüyor. Bugün kalem tut. Fikirlerini yaz. Niyet et, dua et. Bunlar sana kelimelerinin kaderini getirdiğini fark ettirebileceğin bir süreçte. Yani bugünden itibaren yazın arkadaşlar. Eliniz kalem tutuyorsa, öğrenime açıksanız, aynı zamanda duanızı da ediyorsanız, olumlamanızı da ediyorsanız ki olumlama da vereceğim ben size. Bu süreçte e, gerçekten kabul olmayan hiçbir şey yok. Gökyüzü size çok güzel şeyler veriyor sevgili İkizler Burcu. Ben de bir İkizler Burcu olaraktan gerçekten bugün bizi çok güzel ağırlıyor diyebiliriz aslında. Kaderini yazacaksın bugün arkadaşım. O yüzden e, yazdıklarına dikkat et, dileklerini sırasıyla yazmaya çalış. Bugün dua edin. Bir kağıdı dileklerinizi şöyle bir sıralayın arkadaşlar. Neyi dilemek istiyorsanız bakın saat bir ve üç arasına kadar bu dilekleri yapabilirsiniz. Ve yapacağınız dilekler içerisinde olmasını istediğiniz ne varsa sırasıyla önce olacaklardan başlayın. Yani olması basit şeylerden başlayın ve sonra sırayı zorlaştırabilirsiniz tabii ki.
Sonra ne yaptınız? Kağıdı katladınız. Şöyle güneşin, güneş ışıklarının gördüğü yere koydunuz. O güneş ışığını alıyor akşama kadar, gece saat kaça kadar? on ikiye kadar. on ikiye kadar günün enerjisini almış oluyor o kağıt. Ve sonra kağıdı arkadaşlar yakıyorsunuz ve küllerini ya balkondan ya da işte camdan, artık nereden böyle bir savurun gitsin, o evrene karışsın, evrenin enerjisinde, o gökyüzünün seman, o gökyüzünün semalarında sizlere güzellikleri yansıtsın. Tez zamanda dualarınız kabul olsun demek istiyorum. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gün içinde yapmanız gerekir dedik. Bugün otuz Mayıs ve otuz Mayıs içerisinde yapmanız lazım sevgili dostum. Bu hafta eğer bir işe başlayacaksanız sevgili İkizler Burcu, bir işe başlamak istiyorsanız bunu tamamlamaya çalışın. Bu hafta süreyi şöyle veriyor. dört Haziran'a kadar bir süreç veriyor sana. dört Haziran'a kadar yarım kalmışlıkları artık bir tamamlaman lazım. Yarım kalmışlıklarda artık yarım bırakmak ve onları terk etmek istiyorsan onu da becermen lazım. dört Haziran'a kadar senin bir süre, sürecin var. dört Haziran'dan sonra ne yapacağız? Daha yavaş, daha dingin bir halde ilerlemeye çalışacağız. Bunu yapmamız lazım sevgili dostlarım. Ve arkadaşlar Ay burcu artık yengeç şey Ay yengeç burcuna doğru geçerken duygusal dalgalanmalara dikkat edin. Duygusal değil, zekanızla ilerlemeniz gerekir. Eğer vicdanınızla oynayan şeye vicdani bir karar verirseniz her şeyi çöpe atarsınız. Ne yapacaksınız? Fikir, zeka, akıl, bunları yürüteceksiniz. İkizler Burcu budur. Zekayı çalıştırır ve icraate koyar. Zekayı çalıştırır, dilinden aktarır, iletişime yansıtır. İşte bunları unutmamız gerekiyor. Özellikle ben yıldıznamenizde bir kadın gördüm sevgili dost, dostlarım. Bu kadına biraz daha dikkat etmeniz gerekir. Bu kadın size neyi gösteriyor biliyor musunuz dostlar? Duygusal manipülasyonu gösteriyor. Bu kadın etrafınızdaki insanları etkileyerek, duygusal bir manipülasyon yaratarak etrafınızdaki insanları kendine doğru çekmeye çalışan bir kişi olarak görünüyor. Bu kadına dikkat edin lütfen. Çünkü sizin yalnız kalmanızı, herkesin sizlerle birlikte yan yana olmasından rahatsız olduğu için sizi belki de ailenizi etkilemeye çalışan bir yapıya sahip olabilir. Dikkatli olmanız lazım. Duygusal manipülasyonlar, kendime şunu yaparım, işte İkizler Burcu bana bunu yaptı ve ben bu hallere düştüm. Onun yüzünden şöyle oldu, böyle oldu, ona ben hakkımı helal etmiyorum, siz de onun gerçek yüzünü görün diyerek attığı yalanlarla alakalı konularda merak etmeyin. Yine dedik ya, gökyüzü sizden yana sevgili İkizler Burcu, bu kişinin yalanı ortaya çıkabileceğini gösteriyor.
Vallahi de billahi de bu kişi öyle bir yalan atmış ki sizinle alakalı etrafınıza yaydığı o enerjide etrafınızda sizinle alakalı konuşmaları evet sizin kulağınıza gelecek, merak etmeyin. Şu bir hafta içerisinde siz bunu öğreneceksiniz. Bunu gösteriyor. Aynı zamanda sevgili İkizler Burcu bu kişi yalan söylediği ortaya çıkacak ve insanlar gözünde gerçekten iyi niyetli bir pozisyonda olabileceğinizi, insanlara umut ışığı olduğunuzu gösterdiğinizi, arkadaşlarınızın, dostluğunuzun, aile içlerindeki o artık karakteriniz neyse, yani e, abla mısınız, abi misiniz, neyseniz, hangi sıfattaysanız o sıfatta yükselmeye hazırsınız arkadaşım. Ve sen de yükselmeye devam ettiğini de bilmen gerekiyor. altı Haziran senin için büyük bir yenilenme ve yeniden doğmayı, Merkür gibi yeniden doğacaksın sevgili dostum. Müthişsin, harikasın. Böyle aklında ferahlıklar olabileceği ama lisanında da keskinlikler olabileceğini görüyorum. Şimdi lisanda, dilinde keskinliklerin olması sana neyi gösterir onu da söyleyeyim. Çok hızlı konuştuğun yerde dilin hızlı olabilir ama aklında çelişmesin lütfen. Ve birileriyle aranda yaşamış olduğun sorunlarda keskinlikle konuşman sana fayda sağlamayacak. O yüzden düşünerek kırk kere düşün, bir kere söyle. O kadar. Yapman gereken tek şey bu arkadaşlar. Merkür'ün Güneş'le kavuşumu sana zaten bereket kapılarını açtığı bir durumdasın. otuz Mayıs bereket kapılarında açılıyor. Özellikle bakın haritada otuz Mayıs ve iki Haziran arası tekliflerin gelebileceğini gördüm. Yani sizlere iş hayatında, özellikle iş hayatı gibi düşünüyorum. Bazı teklifler gelebilir ve bu tekliflere evet demeniz sizin faydanıza olabileceğini görüyorum. Tekliflere açık olun, teklifleri kabul etmeye çalışın. dört Haziran'da, bakın dört Haziran'da, e, Haziran sonunda bazı durumlarda çok dikkat etmen gereken mevzular var. Yıldızname sana parasal konularda uyarı veriyor. Maddi konularda lütfen maddi kaynakları doğru kullanmaya çalışın. Yıldızname diyor ki sevgili ikizler, ayağını yorgana göre uzat. Bakın söylediği şey bu. Paranın yolu, yolu ve açık olsa bile sabırsızlıkla değil aklını kullanarak sen eğer bunu kullanırsan kazanan sen olursun diyor. Olay burada arkadaşlar. Çok güzel bir süreçte bakın parasal konularda dikkat etmeniz gereken mevzularda dedi ki ayağınızı yorgana göre uzatın. Harcamalarınızı belki erteleyebilirsiniz. Bu ay yapmayın. Bu ay harcamalar, Haziran dönemi harcamaları biraz sizi yorabilir. Tamam, doğum gününüz, belki doğum günü için hazırlıklar yapacaksınız, kıyafetler alacaksınız, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki birine yardım ederekten hayatınızda bir akışı değiştirmek istiyorsunuz. O doğum gününüzde o etkiyi sağlamak istiyorsunuz, anlıyorum. Ama bunu düşünerek, karar vererek yapmanızda fayda var olduğunu söylüyor sevgili dostlarım.
Ve burada diyor ki otuz bir Mayıs'ta Venüs artık Koç burcuna doğru geçmeye çalışıyor. Venüs demek aşk demektir arkadaşım. Venüs, aşk. Ben bu aşk hayatında e, alevli bir aşk, özlemli ve tutkulu bir aşk görüyorum. Fakat şimdi İkizler Burcu'nda bu tutkulu aşkta bana diyor ki eğer hani partnerli bir durumda bakın ya da hayatınızda yalnız bir İkizler Burcu'ysanız yanıp sönmeli bir durum olabilir. Çok fazla parlayan çabuk sönebilir. Dikkat etmen gereken kısım da aslında bu sevgili İkizler Burcu. Aşk hayatında çok fazla fevri hareketlerde bulunma. Çünkü bazen çok fazla yükselişte hemen yere çakılabilirsin diyor. Temkinli davran. Birileri sana gönlünü açıyorsa evet ben de aşkı istiyorum, hadi birlikte bir şeyler yapabiliriz demekten de çok biraz daha kendiniz bu konuda temkinli yürütmeniz gerektiğini söylüyor. Lütfen karşınıza gelen insanlara biraz daha dikkat edin. İlişkileriniz varsa eğer evli bir İkizler Burcu'ysanız burada ilişkilerinizde daha açık olmanız gerektiğini söylüyor. Zaten Merkür bizlere ne diyordu? Berrak ol, açıklayıcı ol, şeffaf ol diyordu. Ve sevgili İkizler Burcu, sen de ne zaman şeffaf olman gerektiğini söylüyorum sana. üç Haziran'da. üç Haziran'da partnerinle, evliliğinle, ilişkilerinle alakalı kişilerde yapman gereken şeylerden bir tanesi ne kadar birbirinize bağlı olduğunuzu itiraf etmek ve burada bağlılıklarınızı güçlendirmek. üç Haziran dönemi aşk hayatında eğer bir canlılık ve bu sürecin daha uzun vadeli bir ilişkiyi e, tetiklemek ve bağlarınızı güçlendirmek istiyorsanız üç Haziran'da aşk hayatınızla alakalı seni çok seviyorum. E, ağzınıza sevgi sözcükleri, her daim seni arzuluyorum, e, her daim seninle yan yana olmak istiyorum, birlikte beraber e, yürümek istiyorum dediğiniz evlilik tekliflerinizi üç Haziran günü de yapabilirsiniz tabii ki. Bu süreçte bağlılıklarınız çok yani güçlü ve etkili bir şekilde olacak. Cezbeden bir yapınızın var olduğunu unutmayın. Çünkü dedik ya, Venüs aslında işte Koç burcuna doğru geçerken sizlerde de aslında bunu getiriyor arkadaşlar. O ara notlarıma da bakıyorum. Bir şeyi kaçırmamak istiyorum sevgili dostlar. otuz bir Mayıs işte sizin için e, önemli ama üç Haziran tam yükselişte olduğunuz bir süreç ve gökyüzü size samimi bir konuşma yapma uğrunda e, çok güzel bir kapı aralıyor. O yüzden samimi duygularınızı bugüne saklamanıza fayda var demek istiyorum. Zihnin hızlı, fikirlerin hızlı fakat burada bedenin zihnine yetişmekte biraz zorlanıyor. Sevgili İkizler Burcu, rahatsızlıklar, hastalıklar, zorlu süreçlerde yaşamış olduğun bir durum olabilir. Özellikle boğaz, bakın.
Sizi ne temsil ediyor boğaz? Eller, ayaklar olabilir. Ama genel itibariyle bu yerde ellerinizde, bileklerinizde ağrılar, boğazınızda ağrılar gibi durumlar olabileceğini gördüm. O yüzden bunlara biraz daha dikkat etmen lazım. Her şeye yetişemezsin. Bunu unutma. Bedenini zayıf tutuyorsun. Ee, bağışıklık sistemini güçlendirmen lazım. Egzersizler yapman lazım. Spor yapman lazım. Çünkü spor bıraktığında bedenin bir anda gidiyor arkadaşım. Ee, böyle ya da işte o akış sürecini, o hani dinamik süreci bıraktığında, ki İkizler Burcu yerinde duramayan bir burçtur. O süreci bıraktığında hemen düşebiliyorsun. Düşmemek için biraz kendini yukarıya doğru kaldırman lazım. Yorgunluklara, uyku problemleri yaşayabilirsin bakın. Uykuda, uyumakta, dalmakta zorlandığın bir süreç olabilir. Bunun için senin için lavanta yağı önermek istiyorum. Lavanta ya da nane yağı. Lavanta kesesi varsa eğer lavanta kesesini uyku, uyuduğunuz yerde yatağınızın başucuna koyabilirsiniz. Daha rahat uykuya dalmanızı sağlayabilir. Nane yağlarıyla destekleyebilirsiniz. Lavanta yağı daha iyidir. Nane biraz daha keskin olduğu için sizi zorlayabilir. Ama lavanta yağı kesinlikle uykusal konularda daha iyi olacaktır. Aynı zamanda şifa içinde şu bilek içlerinizde bakın elleri gösteriyor dedik. İkizler Burcu elleri yansıtır. Şöyle bilek içlerinize lavanta yağını gün içerisinde sürerseniz hem seksapalitenizi yükseltir hem de daha iyi e, dişil ya da eril enerjide yükselme yaşarsınız. E, aynı zamanda sağlık açısından da size iyi geleceğini de söyleyebilirim sevgili İkizler Burcu. Söylediklerimi iki Haziran'a kadar yaparsan sana iyi gelecektir. Seni iyi hissettirecektir. Uğurlu gününüz bugün. otuz Mayıs bugün arkadaşlar. Bugün ilahi bir günde ilahi ve ilham aldığınız bir süreç olacaktır sizin için. Bugünü sakın kaçırmamaya çalışın. Dileklerinizi saat bir ya da üçe kadar yazın demiştim. Bunu da unutmamanızı istiyorum. Bugünden itibaren sarı ve bebe mavisi renkleri tam sizin renginiz. Canlılık duyduğunuz. Ben de o yüzden bugün böyle bir bebe mavisi kıyafet giymek istedim ki size de böyle e, gösterebileyim, o enerjiyi yansıtabileyim. Bunu istedim sevgili dostlarım. E, o yüzden e, bu renkleri kullanabilirsiniz. Giyiminize bu renkler size canlılık getirecektir. Olumlama olarak bakın lütfen not alın sevgili dostlarım. Size olumlamayı, olumlamamı söylüyorum. İlminle gönlümü, kelamınla yolumu aydınlat.
Tekrar söylüyorum. İlminle gönlümü, kelamınla yolumu aydınlat. Allah'a bu şekilde dua ediyoruz sevgili dostlar. Bunu birkaç defa tekrarlayabilirsiniz. Özellikle yatmadan önce ve uyandıktan sonra bu olumlamayı sık sık bir hafta içerisinde tekrarlamanızı istiyorum. Zikir, zikir olarak her gün bakın yirmi bir defa Ya Fettah, Ya Reşit zikrini çekmeyi unutmayın. Her gün yirmi bir defa arkadaşlar. Bir hafta içerisinde altı Haziran'a kadar yirmi bir kere sürekli Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Diğeri de Ya Reşit, Ya Reşit, Ya Reşit diyerekten e, zikrinizi her biri yirmi bir kere olmak şartıyla e, sunabilirsiniz arkadaşlar ve sevgili İkizler Burcu. Senin için bugünün yıldıznamesini sundum. Umarım sen de beğenmişsindir. Umarım senin için iyi gelmişimdir. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğin için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden burada görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal ve güzelliklerle kal.